Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve efdalus salati ve etemmut teslim ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Evet arkadaşlar, manzumeyi bitirdik İbn Abidin'in. Şimdi şerhine başlayacağız inşallah. Allah Celle Celaluhu en güzel şekilde bitirebilmek bizlere nasip eylesin. Bu eserde yazan, var olan mesaili en iyi şekilde kavrayabilmek, anlayabilmek, anlatabilmek Allah'ım cümlemize nasip eylesin inşallah. İbn Abidin'le alakalı veya Resmül Müfti ile alakalı mesaili birinci derste mukaddimelerde zaten konuşmuştuk. İnşallah yeri geldiğinde daha detaylı bir şekilde de yine o meselelere gireceğiz inşallah. Hutbetül Kitabi, kitabın girişi. Elhamdülillahillezî menne aleyna fil hidayeti fil bidayeti bil hidayeti. Hamd bize başlangıçta hidayeti ikram eden Allah'adır. Ve engadena mined-dalaleti bi mahdil feydi vel inayeti. Ve bizi dalaletten halis feyzi ve yardımıyla kurtaran Allah'adır. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin illezî huvel vikayetu minel gavayeti. Salat ve selam önderimiz sapkınlıktan korunmanın ta kendisi olan Muhammed Aleyhisselam'ın üzerine olsun. Ve ala alihi ve ashabihi zevir rivayeti ve dirayeti ve onun ailesinin rivayet ve dirayet, yani nakil ve akıl sahibi olan, hadis ve fıkıh sahibi olan ashabının üzerine olsun. Öyle salatı selam ki salaten ve selamen la gayete lehuma ve la nihayete, hiçbir sonu, hiçbir gayesi olmayan salatı selam ona, aline ve ashabının üzerine olsun. Evet arkadaşlar, burada mukaddimede yine bir beraati istihlal görüyoruz. Yani bir ilmin mukaddimesinde o ilme ait önemli ıstılahları, lafızları müelliflerin mukaddimesinde zikretmesine beraati istihlal denir belagatta. Burada da İbn Abidin Hazretleri fıkıh noktasında önemli eserlerin aslında bize isimlerini, birkaç tanesini verdi. Mesela fil bidayeti, el bidaye, bidayetül mübtedi, bil hidaye, hidaye Hanefi mezhebinin en meşhur metinlerinden, İnaye, hidaye şerhlerinden Baberti'nin şerhi. Aynı şekilde vikaye metinlerden. Arkadaşlar bunları vermesi, koyması onun biraz daha talebeyi teşvik etmesi için ve gireceği kitabın ıstılahlarına ne kadar hakim olduğunu göstermek için ulemanın bir menhecidir.
Emma ba'du feyekulu efkarul vera, mahlukatın en acizi der ki el mütemessiku min rahmeti mevlahu bi evthakil ura, en sağlam kulpla Mevlasının rahmetine sığınan, tutan mahlukatın en muhtacı Muhammedun Emin ibn Umara Abidin el Maturidiyyü el Hanefiyyü. Hanefi Maturidi Muhammed Emin bin Abidin en sağlam kulpa tutarak der ki amelehu mevlahu bi lütfihil hafiyyi, Allah ona gizli lütfundan muamele etsin, versin. O der ki diye başlıyor arkadaşlar. Hâzâ şerhun latifun, bu ince bir şerhtir. Vada'tuhu ala manzumeti leti nazamtuha fi resmil müfti. Resmil müfti hususunda benim yazmış olduğum manzumemin üzerine yazmış olduğum bir şerhtir. Öyle şerh ki uvaddihu bihi makasideha, o şerhin maksatları, metnin maksatlarını açıklıyorum. Ve ukayyidu biha evabideha ve şevarideha. Evabit arkadaşlar ince meseleler. Şevarit de meşhur, münteşir meseleler. Bu meşhur ve ince meseleleri açıkladığım, maksatlarımı beyan ettiğim bir şerhtir. Es'eluhu subhanehu en yec'alehu halisan li vecihil kerimi. Allah Celle Celaluhu'nden bu eserimi sadece kendi rızasına halis kılmasını istiyorum. Ve müciben lil fevzil azimi, yüce bir kurtuluşu gerektirmesini bu eserimin Allah'tan istiyorum. Feakulu ve diyorum ki ve bihi esta'inu fi kulli haynin, her zaman Allah'a sığındığım halde diyorum ki Bismil ilahi şari'al ahkami ma hamdihi ebde'u fi nizami. Burada arkadaşlar beyitlere giriyor. 10 tane beyit burada veriyor. Bunu dersimizde okuduğumuz için buraya çok değinmiyoruz. Matlabun yecibu ittiba'ur racihi ve la yecuzul amelu ve lel ifta'u bil mercuhi bil icma'i. Bir matlap ki racih görüşe ittiba etmenin vacip olması, mercuhla amel etmek ve fetva vermenin icmaen caiz olmaması hakkında illa fi ba'dil mevadi'i, bazı yerler hariç mercuhla fetva vermek ve amel etmenin caiz olmadığına dair icmanın var olduğu bir bab açıyor arkadaşlar.
Ey ennel vacibe ala men erade en ya'mele li nefsihi ev yuftiye gayrahu. Vacip olan kişi amel etmek, kendi başına amel etmek veya başkasına fetva vermek isteyen kişiye vacip olan, müpteda burası haber geliyor. Buraya şunu da ekleyebiliriz arkadaşlar. Bazı haşiyeler eklemiş. Ev yakdi ala ahadin. Fetva değil de başka birine kaza yapmak, hüküm etmek isteyen, yani kaza görevi bulunan kişiye vacip olan şey nedir? En yettebi'al kavlellezî raccahahu ulemâ'u mezhebihi, mezhebinin alimlerinin tercih ettiği şeye tabi olmasıdır. Felâ yecuzu lehu'l amelu evil iftâ'u bil mercuhi illa fi ba'dil mevâdi'i. Bir takım yerler hariç mercuh görüşle amel etmek ve fetva vermek caiz değildir. Kemâ seyeti fin nazmi, nazımda geleceği üzere 71. beytte diye not etmiş burada arkadaşlar. Vakat nagalu el icma'a ala zalik. Alimler bu hususta da icmayı naklederler. Fefil fetâvel kübra lil muhakkak İbni Hacer'inil Mekki. İbni Hacer el-Mekki'nin arkadaşlar Fetavai Kübrasında Gale fi Zevaidir Ravda, Zevaidir Ravda isimli eserde İmam Nevevi Fetavai Kübra üzerine yapılmış. Onunla alakalı şöyle bir mesele var. Bu mercuh görüşle alakalı. Diyor ki: İnnehu la yecuzu lil müfti vel amili en yuftiye ev ya'mele bima şa'e minel kavleyni evil vecheyni min gayri nazarin. Müftüye veyahut amel eden kişiye caiz değildir. Ne caiz değildir? Bima şa'e minel kavleyni evil vecheyni min gayri nazarin. Hiç düşünmeksizin, bakmaksızın iki kavilden veya iki vecihten bir şeyi tercih etmesi caiz değildir. İşin dirayet boyutu olmadan ikisi de varmış kitaplarda, o zaman biz bunları alalım demesi caiz değil. Şimdi arkadaşlar burada el kavleyni, el veciheyni iki tane şey kullandı. Bunu atfı tefsir gibi düşünüyor olabilirsiniz ancak öyle değil. Buradaki el kavl sözü İmam Şafii'ye ait olan sözlere el kavl denir. İmam Şafii'nin ashabına ait olan sözlere de el vecih denir. Niye pekala burada İmam Şafii'nin sözünü veriyor? Çünkü İbn Hacer el-Mekki nedir arkadaşlar? Şafii mezhebindendir. Onun için Şafii mezhebi ile alakalı ne yapıyor? Görüşlerini söylüyor. Ve hâzâ lâ hilâfe fîhî. Bu hususta bir ihtilaf yoktur.
Yani İmam Nevevi arkadaşlar Kitabul Kada bölümünde eseri Zevaid-i Ravda'da bu meseleyi ne yapmış? Anlatmış arkadaşlar. Ve sebekahu ila hikayetil icma'i fihime İbn-i Salahi. İbn Salah fihime o iki kişi yani müfti ve amil hakkında icmayı nakletmesi, hikaye etmesi daha öndedir İbn Salah'ın. Daha vel Baci minel malikiyeti fil müfti. Malikilerden Baci de İmam el-Baci nedir? Müfti hususunda kesinlikle istediği şeyi ne yapamaz? Fetvayı veremez hususunda ne yapmış? İcmayı nakletmiş. Baci arkadaşlar Malikidir. 474 vefatlıdır. Ebul Velid diye ne olur? Bilinir. İbn Salah da yine Şafii'dir. Hadis noktasında mukaddimesi var usulü hadiste. Çok sağlam bir alimdir. Şafii bir alimdir. Ve kelamul Karafi. Burada nokta olması lazım. Bazı nüshalarda arkadaşlar sanki kelam devam ediyor gibi ama buraya bir nokta koyalım ve kelamı diye yeni cümleye başlayalım. Ve kelamul Karafi, Karafi'nin sözü. Karafi arkadaşlar Maliki alimlerden meşhur usulü ve furu eserleri var. 684'te vefat etmiş. Karafi'nin sözü dellun ala ennel müçtehide vel mukallide, müçtehit ve mukallidin la yahillu lehuma el hukmu vel ifta'u bi gayrir racihi, racihin dışında mercuhla amel etmesi ve onunla fetva vermesinin helal olmayacağına delalet eder Karafi'nin sözü. Niye pekala mercuhla fetva vermek helal değildir? لِأَنَّهُ ittiba'un lil heva. Hevaya uymak vardır ve huve haramun icma'an, ve bu da nedir? İcma'an haramdır. Hevaya uymak dini meselelerde haramdır. Ve enne mahallehu fil müçtehidi dallun ala ennel müçtehide dedi ya arkadaşlar, Karafi'nin sözünün devamı. Yine bazı nüshalarda yanlışlar var burada. Bu haramlılığın mahalli fil müçtehidi. Müçtehitte nedir? مَا لَمْ تَتَعَارَضِ الْاَدِلَّةُ عِنْدَهُ. Onda yani müçtehidin katında deliller muaraza etmiyor. Ve ya'cüz anit tercihi, ya'cüzü de lem tetearaza atfediyoruz. Ve tercih noktasında aciz kalmadığı durumdadır. Yani bir müçtehit deliller kendine müştebeh kaldığında, mütearaz kaldığında ve birini tercih etme noktasında zorlandığında hevaya uymuş olmaz. Ancak Böyle değilse müçtehit delilleri muaraza etti, birine gönlü yattı, onu tercih etti. Tercih ettikten sonra diğerini söylemesi hevaya uymaktır. Yani Karafi ne diyor? Müçtehit deliller kendisine muaraz kaldı. O muarazayı çözemedi ve tercih etmekten de aciz kaldıysa bu durum müstesna. Orada haram olmaz. Ama onun dışında ne olur? Haram olur arkadaşlar. Mukallitte ne durumda? Ve enne li mukallidihi hine izin el hukme bi ahadil kavleyni icma'an. Mukallitte de iki tane kavilden bir tanesiyle hüküm vermek icma'an ne olmuştur? Haramlık gelmiştir. Yani mukallit kişi delil bilmiyor ama gönlüne göre tercihte bulunuyor. Bu hevadır arkadaşlar. İnteha, buradaki kelam, yani Karafi'nin kelamı burada bitti. Ve kâlel imâmul muhakkikul allâmetu Kasım ibn Kutlubuğa. Kasım bin Kutlubuğa dedi ki fi evveli kitabihi Tashihil Kuduri. Tashihil Kuduri isimli eserinde, buna et-tashih ve tercih alel Kuduri diye de matbu arkadaşlar. Kasım bin Kutlubuğa Hanefi alimlerden, Kemal İbni Hümam'ın talebesi arkadaşlar. Kuduri üzerine yazmış olduğu bu eserde çok meşhur bir eser. 879 vefatlı, muhaddistir, fakihtir ve meşhur bir zattır arkadaşlar. Orada diyor ki İnni ra'eytu men amile fi mezhebi eimmetina bitteşehhi. Ben bir takım kimseleri görüyorum ki bizim imamlarımızın mezhebine hevasıyla, şehvetiyle ne yapıyor? Kendi görüş ve rayiyle tabi oluyor ve onunla amel ediyor. Hatta ta ki semi'tu min lafzi ba'dil kudati, bazı kadılar, yani bir kadı demektir bu. Kadılardan bir tanesinden şu sözü işittim. Hel themme hacrun, bu hususta yani teşehhi ile, hevai nefisle görüşlerden birini tercih etme noktasında bir engel mi var, bir yasaklama mı var diye ne yaptım? Bir kadıdan işittim. Fekultu naam. Ve dedim ki evet, görüşler arasında hevai bir şekilde tercihte bulunamazsın, bu hususta yasak var. Niye? İttiba'ul heva haramun. Çünkü hevaya uymak haramdır. Vel mercuhu fi mukabeletir racihi. Racih fetvanın yanında mercuh da bi menziletil ademi, yok hükmündedir. Ve tercihu bi gayri muraccihin. Tercih edicisiz bir yerde tercih etmekte fil mütekabilat memnuun, memnudur.
Ondan dolayı ne demiş Kasım İbni Kutlubuğa? Kadıya sen burada nasıl yasaklılığın olduğunu bilmezsin. Dini meselelerde hevaya uymak nedir? Haramdır. Dini meselelerin dışında dünyevi meselelerde bile kişinin hevaya uyması, nefsinin her istediğinin peşine koşması bu kadar kerih görülmüşken dini bir meselede nasıl hevaya uyulur diyor arkadaşlar. Ve gâle fî kitâbil usul lil Ya'meri. Ya'meri'nin
Fi edebil müftü.
Kitabül Usulünde arkadaşlar, kitabın ismi Tabsiratul Hukkam fi Usulil Akdiyeti ve Menahicil Ahkam. Uzun bir ismi var. Buna Usulül Akdiye diye de bazen atıfta bulunacak arkadaşlar. Sayfanın sonunda Usulül Akdiye diye atıfta bulunuyor. Aynı eser. Yameri'nin eseri. Evet arkadaşlar. Yameri ile alakalı şunu söyleyelim. 799 vefatlı Hicri olarak. Bu Yameri ile alakalı şunu yazıyor arkadaşlar. Meşhur İbn İshak'ın Es-Siresi üzerine Uyunul Eser fi Fununil Megazi ve Şemaili ve Siyer isimli meşhur siyeri yazan, Efendimizin soyunu kronolojik bir şekilde veren Yameri değil bu. Bu sonradan gelen bir Yameri'dir diye yazıyor arkadaşlar. Meşhur Yameri dediğimizde 834 vefatlı İbn-i Seyyidün Nas el Yameri geliyor. O sire sahibi. Şu an bahsettiğimiz o değil arkadaşlar. Yameri de Maliki fakihlerindendir. Şimdi bakalım Kitab-ül Usulü'nde, Usulül Akdiyesinde ne demiş? Men lem yattali' alel meşhuri miner rivayeteyni evil kavleyni. İki rivayetten veya iki kavilden meşhur olanla muttali olmazsa kişi feleyse lehu teşehhi, bu durumda onun hevayla hüküm vermesi diye bir şey yoktur. Vel hukmu bima şa'e minhuma, iki hükümden bir tanesini istediği gibi min gayri nazarin fit tercih, tercih hususunda hiç düşünmeksizin söylemesi diye bir hakkı yoktur kişinin. Evet arkadaşlar, burada da rivayet ve kavil kelimeleri. Rivayet İmam Malik'ten bizzat gelen sözlere rivayet, İmam Malik'in talebelerinden gelene de kavil deniyor. Şafii mezhebinin dışındaki kullanım Maliki mezhebinde böyle arkadaşlar.
Evet. Ve kâlel imamu Ebu Amrin. İbn Salah'ı söylüyor arkadaşlar. İbn Salah dedi ki fi Adabil Müfti, Adabil Müfti isimli eserinde İbn Salah meşhur arkadaşlar Takiyüddin Eşşehruzuri Şafii'dir. İbn Salah diye biliniyor. 643 vefatlı. Adabül Müfti vel Müstefti kitabın tam ismi. O eserinde şöyle söylüyor. İ'lem enne men yektefi bi en yekune fetvahu ev ameluhu müvafikan li kavlin ev vecihin fil meseleti. Bir meselede kişinin fetvası veyahut ameli bir görüşe veya bir vecihe dayanmasıyla yetinen kişi ve ya'melu bima şa'e minel akvali vel vucuhi min gayri nazarin fit tercih. Tercih hususunda herhangi bir düşünme, bir çabası olmadan vücuh ve akval arasında dilediği gibi tercih eden kimse fakat cehile ve harakal icma'a, o kişi cahillik etmiştir ve icmayı delmiştir diyor İbn Salah arkadaşlar.
Hocam Tedribur Ravi'nin müellifi İbn Salah mı bu?
Tedribur Ravi'nin müellifi. Ve hakel Baci, Baci anlattı. Ennehu vakaat lehu vakiatun. Bir tane olay gerçekleşti Baci'nin olduğu yerde ve onu da ilgilendiren bir mesele. Feeftev fiha bima yudirruhu ve oradaki müftiler, kadılar Baci'ye zarar verecek hükümle fetva verdiler. Felemme se'elehum, onlara sorunca galu ma alimna enneha lek. İmam Baci onlara delillerini sordu. Niçin böyle bir hüküm verdiniz diye sorduğunda bu meselenin seni ilgilendirdiğini bilmiyorduk dediler. Ve eftevhu bir rivayetil uhra, diğer rivayetle elleti tuvafiku kastehu, onun kastına muvafık, yani Baci'nin lehine bir fetvaya döndüler. Önce İmam Baci'nin aleyhine bir fetva verdiler. Sonra meselenin ona ait olduğunu gördükten sonra ne yaptılar arkadaşlar? Fetvayı değiştirdiler. Gâlel Baci, Baci de dedi ki ve hâzâ lâ hilâfe beynel muslimîne mimmen yu'teddu bihi fil icma'i. Müslümanlar arasında bu hususun ennehu la yecuz, bu hususun caiz olmadığı noktasında icma olduğu, icma söylemi adet edinildiği Müslümanlar arasında bir hilaf yoktur. Bu hususta icma var. Yani siz ne yaptınız? İcmayı deldiniz. Önce bir fetva verdiniz, sonra onu belirli şartlarla değiştirdiniz. Bunu anlatmasının sebebi müellifin nedir arkadaşlar?
Şunu söylüyor, kişi kafasına göre ne yapamaz? Fetva veremez. Misallerini de bilerek bazılarını Şafii ulemadan, bazılarını Maliki ulemadan, yine bazılarını Hanefi alimlerden seçmesi de dikkatten kaçmamalı. Yani şunu söylüyor İbn Abidin, bizim söylediğimiz mercuh kaville ifta ve amel caiz olmaması hususundaki icma bütün dört mezhebin neydir? Kudemasının kavlidir diye bir iddiada ne yapıyor? Bulunuyor. Gale fi usulil akdiye. Usulül akdiye'de Yameri diyor ki ve la farka beynel müfti vel hakim. Müfti ile hakim arasında bir ayrım yoktur. Yani mercuh görüşü verme noktasında. Kadı münezzehtir. Kadı bu meseleden ayrı tutulmuştur diye söyleyenlere cevaben söylüyor. Kadı ile müfti arasında mercuh görüşle fetva vermek, hüküm vermek hususunda bir ayrım yoktur. İlla ennel müfti muhbirun bil hükmü vel kadı mülzimun bihi. Zira müftü hükmü haber verir. Kadı ise o hükmü ilzam eder. Ama aynı konumdadırlar. Onun için bir fark yoktur diyor. Sümme nekale ba'dehu. Ondan sonra bu kelam da bitti. İnteha diyor arkadaşlar. Usul lakdiye kısmı bitti. Sümme nekale ba'dehu. Ondan sonra Kutluboğa devam ediyor. Kutluboğa'nın kelamı devam ediyor. Ve emmel hukmu vel futya bima huve mercuhun. Mercuh görüşle hüküm vermek ve fetva vermek fe hilaful icma'i, icma'a terstir, icma muhalefettir. Ve seyeti ma iza lem yuced tercihun li ahadil kavleyni. İki sözden birinin tercih edicisi olmadığı durum ne olacak? İleride gelecek. Yani tercih imkanları varken tercih etmemek değil. Tercih edilmiş, biri racih, diğeri mercuh olmuş. Bu durumda mercuhla fetva vermek nedir? Hilaful icmadır diyor arkadaşlar. Şimdi İbn Abidin'in şerhi biraz daha burada anlaşılacak arkadaşlar. İbn Abidin şerhini Ukudu Resmil Müfti'nin üzerine bizzat bir şerh olarak yapmamış. Sanki şerhe de değineyim, başka meseleleri de detaylı bir şekilde anlatayım diye yazmış olduğu bir şerh olduğunu anlıyoruz. Şu ana kadar bakın arkadaşlar beyitlere çok değinmedi. Sadece burada değinecek. Ve kavli an ehlihi. Ben manzumede an ehlihi dedim.
Nerede arkadaşlar o? 9. beyte bakın. İ'lem bi ennel vacibe ittiba'u ma tercihuhu an ehlihi. Buradaki an ehlihi sözünden kasıt nedir? Ey ehlet tercihi, ehli tercihi kastediyorum. İşaretün, bu sözümde işaret var. İlâ ennehu la yektefi bi tercihi eyyi alimin kâne. Herhangi bir alimin tercihiyle yetinilmeyeceğine işaret var. Fakat gâlel allâmetu Şemsuddin Muhammed ibn Süleyman Eşşehir İbni Kemal Paşa. İbni Kemal Paşa diye meşhur Muhammed bin Süleyman Allame dedi ki, İbni Kemal Paşa arkadaşlar biliyorsunuz kadıdır kendisi, 940 vefatlı, muhaddistir, çokça tasnifi vardır. İbni Kemal Paşa ile alakalı eserimizde çok atıflar göreceğiz arkadaşlar. Fi ba'dı resailihi, risalelerinden bir tanesinde şöyle dedi. La budde lil müfti el mukallidi, mukallit müfti için lazımdır. Ney? En ya'leme hale men yufti bi kavlihi, kavliyle fetva verdiğini kimsenin halini bilmesi lazımdır. Ben mukallit bir müftiyim. Fetva veriyorum. Fetvasını verdiğim imamın halini bilmem gerekiyor. Pekala. Halini bilmekten kasıt nedir? Ora kapalı kalmasın diye bir cümleyle açıyor orayı. وَلَا نَعْنِي بِذَٰلِكَ مَعْرِفَتَهُ بِاسْمِهِ وَنَسَبِهِ وَنِسْبَتِهِ اِلَى بَلَدٍ مِنَ الْبِلَادِ. Onun ismini bilmek, nesebini bilmek veya hangi beldeye ait, nereli olduğunu bilmeyi kastetmiyorum. İz la yusminu zâlike ve la yughni. Onun ismini, soyunu, beldesini bilmek ne doyurur ne de ihtiyaçsız bırakır. Ayetten iktibas etti. Pekala, fetvasını verdiğimiz kimsenin halini bilmemiz lazımdan kasıt nedir? Bel marifetehu fir rivayeti ve derecetihi fid dirayeti. Onun rivayetteki marifeti, yani nakil hususunda, hadis hususundaki marifeti, derecesi ve dirayetteki derecesini kastediyorum ben. Dirayette nedir? Fıkhı, aklı, içtihadı ve tabakatihi min tabakatil fukahai, fakihler tabakalarından hangi tabakada olduğunu bilmesi lazım ki liyekune ala basiratin vafiyetin fit temyizi beynel kailinel mütehalifin, farklı görüşler ileri süren kişilerin arasını ayırt etmesi noktasında tam yeterli bir basireti olması için fetvasını verdiği kimsenin halini bilmesi lazım.
Daha kudratin, basiretin üzerine atfedilmiş arkadaşlar. Ve kudratin kafiyetin fit tercihi beynel kavleynil mütearidayni. İki tane mütearız, iki tane çelişen kavlin arasında tam tercih edecek bir kudreti, gücü olsun diye fetva verdiği kimsenin halini bilmesi lazımdır diyor arkadaşlar. İnşallah bu dersimizi burada bırakalım. Bir sonraki derste Hanefi alimlerin, Hanefi fakihlerin tabakatını anlatacak İbn Abidin. Orada alimleri sınıflandıracak arkadaşlar. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.